Yıl olmuş iki bin yirmi altı Dolar olmuş 42 doksan kuruş ne güzel bir gün. Neyse ben uçarak gideyim. Of <laughs> kafam. Burası neresi lan böyle uçarak çıkayım. Bir kal saniye son. Ne yapıyorsun lan sen? Hiç öyle takılıyorum ya. Sana çok kötü haberim var. Yaraka. Ne yorman çocuğu? Oğlum bugün okul vardı hatırlamıyor mu? <laughs> bu şimdi bu şimdi mi söyleni kabızın oğlu? Bizim şu Sana söyleyeceklerim bu kadardı yarakka. Hadi görüşürüz. Evet bu kadar yarakka. Hadi uçuyorum. 10 dakika sonra. Ve sonra okula gelirler. Ve yollanlar. Ulan bir dakika. Telefon nerede Alo kimsiniz? Telefon nerede Alo kimsiniz? Baylazım. Dayarım. Devlerini bitirdikten sonra. Oğlum ben sıçtım lan. Oğlum nasıl sıçtın lan? Yoksa altına. Hacı bak bunun şakası yok. Yok. Adı da Hank. Yeni yer. Hacı biz Madness Combat şehrinden ayrıldık ya. He kardeş. Aynen acı. Hep bize saldırıyordu ya. O zaman da şimdi buraya geliyor desene. Maalesef ama doğru. Çabuk gelin buraya. Sıçtık mı kaç. Ve kaçarlar. Bitti mi sandınız? Hayır bitmedi. Birkaç dakika daha devam edecek. Hadi görüşürüz. Kardeşim beni. Oğlum bizim şu yarakları ve oramı öldürdüm. Ne oluyor lan orada? Baksana be. Hadi ben kaçar. Birinci spoiler geliyor. Sen beni öldürmeye çalıştın. Ben de seni öldüreceğim Marak.